Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için abone olarak destek olabilirsiniz. Dün sadece tek bir dizi vardı. Bu sezon çok yaz dizisi yok. Ankette yapmamıştım. Bakalım oranlar nasıl gelmiş. Dönence dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi geçen hafta yeni bölümüyle ekrana gelmemişti. Bu hafta iyi oranlar elde edememiş. Dizi açısından iyi oranlar gelmemiş, yakında final haberini duyarız gibi. Bakalım haftaya nasıl sonuçlar göreceğiz. MasterChef reytingleri görüldüğü gibi program alışık olduğumuz gibi zirvede. Program açısından çok iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Emanet dizisi oranları da görüldüğü gibi dizi total grubunda 0.88 oranla 23. sırada yer alıyor. Son haftalardaki klasik oranları gelmeye devam ediyor. Aşkı Memnu ise AB grubunda 2 bandında oran elde ederek 3. sırada yer alıyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.